Herkese merhabalar arkadaşlar, ben lautar, Town of Salem Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Rolüm Spy, biliyorsunuz bana Spy niyeyse çok geliyor. Videoda yanımda Ahmet de var ama Discord'da yok şu an. O yüzden kim olduğumu, rolümü vesaire bilmiyor. Ronda the Spy. Night one, Night two. Ahmet'e bir mesaj bırakalım mı? Eğer bunu okuyorsan Hakk'ın rahmetine kavuştum demektir sevgili Ahmet. <clears throat> yedi Survivor claimlemiş. Biz bir ikiyi buglayalım. <clears throat> ikiyi buglayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. Bakalım ölecek miyiz? Ölmedik. Mafya dokuz, on beş, on üç. dokuz, on beş, on üç. Coven on beş. Güzel. Also I back to nothing happened. Ee, iki Spy. Ee, beş invest claimliyor. beş invest claimliyor. Spy bayağı confirm duruyor bu arada. Okey, on üç first olsun. Hiç fark etmez bana. Ee, beş kime? Hmm, biri. Bir medium claimlemiş. Okey. on üç werewolf'muş.
Hadi bakın. Umarım doktorumuz vardır. Jailor mu? <laughs> Hakikaten ilginç. Biz ikiye buglamaya devam edeceğiz bu arada. Ya da dur ya, on beşi on beşi buglayayım ki Ee, anlayalım. Ölecek büyük ihtimalle ama. Şöyle yapalım. Ölürsek de eğer hmm, aslında bu gece ölmezsem iki ile bir şey yapalım. Plan yapalım. Bakalım. Evet, target öldü. Coven bire gitti. Coven bire gitti. Mafya üç iki bir. üç iki bir. Target died to poison. You poisoned. Güzel, güzel. Oo, demek ki demek ki ne var arkadaşlar? Disguiser game. It's Disguiser game. So nine is muff. Uh, since fifteen good up nine. nine is mafia. Güzel. Güzel. beş, dokuzu <laughs> Doktor mu? Lol, you claim dog when fifteen dies to poison. Bu jester olabilir bu arada. Hadi bakalım. Inoladık. I only trust you and one and one is dying. Güzel. Haydi bakalım. Maalesef medyumumuz da ölecek bu gece. Ama yalnız çok iyi oynamıyor muyuz ya spylar olarak şu ana kadar? Yok etmiyor muyuz? yedi Survivor claimlemişti değil mi? Bir yediye giderim bakalım ya. Ya da beşe gideyim ya, dur. Bir sürü şey olmayan claimsiz şey var. Aa, bu arada beş nasıl Framer buldu? beş fake. Dur bakalım. Hayda. Target. Poisoned. Ee, Coven beşi, Mafia altıyı. Mafia Visit altıyı. Coven Visit. Bu arada çok ilginç yani beş nasıl Framer buldu? Woodstock.
Ee, dördün şeyini biliyor muyuz? Role search. dört Survivor claimliyor. altı öldü. on ve on bire rol soralım. Ee, on bir, on bir, on bir medium claimledi. Ee, hey one. If eleven real medium hmm, seance with me mayor or two. Güzel, onu da astık. I really don't trust. <laughs> Güzel, Disguiser. Hadi bakalım. Abi <laughs> yani bu gece değil, bir sonraki gece şey yapman lazımdı.
Mafya on dörde, Coven ikiye. Mafya on dörde, Coven ikiye. Hmm, hmm, hmm. Acilen on bir asmaları lazım. Ahmet'e soralım. Hayda. Hayda. Hadi inşallah. on bir, on bire kaldırmaları lazım ya. on biri kaldırmaları lazım. Ya on bir ve yedi fake olanlar, evet. Biri mafyaza. Evet. on birin fake medium olduğu belli. iki ölüyor bu gece. Bizim bu gece şu an mafyazayı öldürmemiz lazım. Nasıl kazanabiliriz diye düşünüyorum da. Mayor'u niye öldürmediler ben onu da anlamadım. Yani güvenmek zorundayız. Ama ben olsam bunu asmazdım arkadaşlar. Ben olsam kesinlikle on bir asardım. Bunun gerçekten minik de olsa bir Survivor olma şansı var. Ama on birin medium olma ihtimali yüzde sıfır. Daha garantiye giderdim. on biri öldürürdüm. İyi, Poisoner ölmüş. Yani Mafya da bu gece Mayor'u öldürecek ve Muffin.
Ama onu da invest çekledi ya. dördün Secret Arso falan olma olasılığı sıfır. Hala Mayor hızlı vote verirse falan diyor. Mayor ölüyor tatlım. <laughs> Yani bitti oyun. <laughs> Biz niye böyle kötülerle oynuyoruz? Ama kaldırmaları gereken on birdi ya. Anla ki. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Poisoner Game'de de doktor olmaması yani üzücü. İki bodyguard olduğunu düşündüm. Ne? Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir oyun oldu. Ee, kaybettik ama e, iş yaptık bayağı. Poisoner çok köyü mahvetti. Poisoner'a win'i vermedik. Ama mafyaya vereceğimize keşke Poisoner'a verseydik bir yandan da. Neyse. Eğer mafyayı assaydık o gün, on biri assaydık yedinin yerine assalardı daha doğrusu, ben hayatta değildim. Biz kazanacaktık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.